Arkadaşlar, bugünkü dersimizde router'ı şifreleyeceğiz. Hemen bir router alıyorum. Bir switch alıyorum. Bir tane bilgisayar ve bir tane daha bilgisayar. Yukarıdaki bilgisayarı konsol olarak kullanacağız. Bağlıyorum. Hemen bağladım. Hatta şimdi konsol için şu mavi kabloyu kullanıyoruz arkadaşlar. Konsoliden R S iki yüz otuz iki kablosuna bağlıyoruz. Portuna bağlıyoruz daha doğrusu. Hemen router'a giriyorum. Ee, Fast Ethernet bacağına I P vereceğim. Enter. Tabi I P adresi yazmadığımız için olmadı. Kapanmaması için no shutdown. Çıkış. Ondan sonra hemen bir isim verelim router'ımıza. Ben merkez yazacağım arkadaşlar. İstediğiniz adı verebilirsiniz. Hemen enable'yi passwordlayalım. bir iki üç gibi kolay bir şifre olsun. Bu arada arkadaşlar bu şifreyi veriyoruz ama, e, böyle enable password diyerek bu şeyi do show run'u, do show run komutunu bilen bir kolayca görebilir. Hemen do show run'u yazalım. Görmüş olur, görmüş olursunuz. Gördüğünüz gibi enable password bir iki üç diye çıkıyor hemen. Şifrelemek için ayrıyetten bir şey kullanacağız. Bir geçebilirsem. Şimdi şifre görünmesin diye enable Secret yazıyoruz arkadaşlar. dört beş altı olsun. Şimdi do show bunu bir daha yazıyoruz arkadaşlar. Run. Gördüğünüz gibi şifrelenmiş halde geliyor. Yani daha kullanışlı bu. Görmezler. Tabi siz girecekseniz do show komutu çok işinize yarar. Zaten genelde şifre de koyulmuyor benim bildiğim ama yani böyle şifre şifreyi şifreleme, şifrelemedikleri sürece do show run komutuyla girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra hemen line V T yapalım. Konsolu şifreleyeceğiz. Password verelim. V T Y bir iki üç giriş login line console sıfır, hemen password verelim. Sol bir iki üç. Bu uzaktaki bilgisayarı az önce yaptığımız gibi ona veriyor. Hemen bir login diyelim. Çıkalım. Bir, bir tane şey var arkadaşlar. Security diye. Service password enerji öyle bir şey, şu an okuyamıyorum. Telefondan bakıyorum. Bende yoktu, arkadaştan almıştım. Hemen onu vereceğim. Bütün şifreleri şifreliyor arkadaşlar. Service pass yazdığınız zaman, tab'a bastığınız zaman kendisi gelecektir zaten. Enter'a basıyoruz. Do show run. Gördüğünüz gibi her bütün şifreler şifrelendi. Hemen küçük bir deneme yapalım. Çıkalım tamamen.
Gördüğünüz gibi direkt password istiyor arkadaşlar. dört beş altı olmadı. Şu an neden olmadığını gerçekten bilmiyorum. Password unuttum sanırım. Ondan kabul etmiyor. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şifrelendi. Vallahi giremiyorum. Allah Allah. Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar, şifreyi unutmadığınız sürece bir şey olmaz. Şu an ben aklımda değil ya da yanlış bir şey yazdım password'a. Ama gördüğünüz gibi böyle bir şifreleyebilirsiniz. Tek ince noktası <laughs> lütfen password'u unutmayın. Bugünlük de bu kadar. İyi günler.